Merhaba. Adnan Bey'le görüşebilir miyim? Ben evinde çalışıyorum, Beşir.
Merhaba. Adnan Bey toplantıda yalnız. Bekleteceğim sizi biraz.
Tamam, beklerim.
Geleceğinizden haberi var mı?
Kendi çağırdı ama saat vermemişti.
Tamam, bekleyin o zaman. Çıkınca görüştüreyim hemen.
Teşekkür ederim.
Burası bizim. Burasını da aldık. Semiyerler bizim işimizi kesmek için, tam buraya almak için teminat yatırmışlar işte.
Biz planlarımızı günlük mü yapıyoruz arkadaşlar? Bu işin startını geçen yıl verdik. Ya niye çevresindeki arazi alınmalı?
Efendim bölge çok değerli. Bizim ilgilendiğimiz de biliniyor.
İşte tam da bu yüzden kaçırıyoruz o araziyi Haldun Bey. Semiyer Holding'in yeni iş ortağı kim? Hilmi Önal. İhalenin faturasını çıkarmak istiyorlar bize. Bu kadar basit. Projenin kalbindeki araziyi alacaklar. Bize engel olacaklar. Biz de buna seyirci kalacağız. Yok öyle şey. Bu konu bir daha sorun olarak gelmeyecek masaya. En kısa zamanda çözün. Araziyi alın. Söyleyeceğim bu kadar. Gel bakalım.
Efendim?
Bir şirket stratejisini nasıl intikam üzerine kurar onu aklım almıyor.
Kötü haber çabuk yayılmış. Daha dur.
Baba o arazi sizin ne işinize yarayacak?
Yarıyor bile işte bak. Adnan Bey'in etekleri tutuştu değil mi?
Yeni ortaklarına bu kadar güvenme. Hırsın seni mahvedecek. Gerçekten. Uyarıyorum seni.
Merak etme. Benim durumum gayet iyi. Sırtım da sağlam.
Ara sıra dön arkana bak ama lütfen. Sırtından yeme bıçağı.
Ben o bıçağı senden yedim önce.
Onun için kime sırtımı döneceğimi artık daha iyi biliyorum.
E söyleyecek bir şey yok o zaman.
Yeni araziniz hayırlı uğurlu olsun de.
Bu kadar erken sevinme. Hoşça kal.
Görüşürüz, hoşça kal.
Zaten gemilere gitmek istiyorum. Askerliğim hep engel olarak duruyordu. Özür dilerim. Daha önce konuşmam lazımdı biliyorum ama birden karar verdim işte.
Son günlerdeki durumuna ne diyeceksin peki? Can sıkıcı olaylar yaşanmış. Sen böyle sinirli, gergin bir çocuk değildin Beşir. Bir problemin varsa bilmek isterim.
Tek derdim gitmek Adnan Bey. Başka bir şey yok.
Çıkacağım birazdan, böyle kalsın.
Peki efendim.
Amcam odasında mı?
Evde çalışanlardan biri var yanında, Beşir.
Peki işlemler bitti mi? Ne zaman gidiyorsun askere?
Astımım için muayene istediler. O kaldı bir tek. İlk celpte giderim herhalde.
Merhaba.
Hoş geldin, gel. Beşir'in kararını konuşuyorduk biz de. Aslında iyi ki geldin. Geçen günkü tatsızlık için Beşir senden özür dileyecek. Yani ne olduğunu bilmiyorum ama ben öyle istiyorum.
Tamam amca, gerek yok. Ee, biz hallettik. Söyledim sana.
Özür dilerim.
Beşir yakında gidiyor hayırlısıyla. Tatsız ayrılmak olmasın.
Hayırlısı olsun.
Müsaadenizle ben gideyim.
Peki. Bir ihtiyacın olursa söyle.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Güle güle.
Arabamı aldım.
Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Okula gittin mi peki?
Ee, sabah çocukları bıraktıktan sonra sınavım vardı. Girdim çıktım.
Nasıl geçti?
İyi. Ders yok zaten, işe geldim.
Hmm, iyi. Nihat'la bir konuş bakalım. Bir problem var. Sana da anlatsın.
Tamam. Buralardayım ben. Akşam eve beraber döneriz. Benim arabamla. <laughs>